Kur'an-ı Kerim tilaveti için Dünya Kur'an-ı Kerim okuma yarışması birincisi Hafız Mustafa Kızılcıoğlu'nu davet ediyorum. Peygamber Efendimiz'in övgüsüne mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın bizzat kendisi için yazılmış ve kendisinin okuduğu Kur'an-ı Kerim üzerinden Kur'an tilaveti için hafızımız hazırdır inşallah. الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik'in kürsüye teşriflerini arz ederim. Değerli konuklar, hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Bizim geleneğimizde insanın zamanın çocuğu olduğu söylenir. Dolayısıyla her anın kıymeti bir diğerinden farklıdır. Şimdi bu an tabii benim açımdan son yıllarda birçok şeyin bir araya geldiği kıymetli anlardan bir tanesi oldu. Bir Kadir Gecesi'nin başlangıcındayız. İstanbul'dayız. Kadim Süleymaniye Külliyesi'ndeyiz. Patani'den gelen kardeşlerimizle beraberiz. Büyük badireler atlatarak büyük maceralar yaşayarak bugüne ulaşmış birçok insanın emeğiyle bugün onarılması sağlanmış olan Kur'an-ı Kerimlerin teslim törenindeyiz. Dolayısıyla çok özel anların bir araya, bir araya geldiği bir andayız. Şimdi tarih boyunca tabii milletlerin yükselme ve zafer anları olduğu gibi milletlerin başına gelen büyük felaketler, büyük savaşlar ve büyük yıkımlar da söz konusu oluyor. Devletlerin ekonomileri birbirine benzeyebilir. Siyasi rejimleri birbirine benzeyebilir. Ama hangi millet hayatta, tarih içerisinde hangi devlet, hangi millet kalıcı olmuştur dediğimizde, kültürel derinliği bir milletin ve bir devletin ne kadar güçlüyse, o her türlü yıkıma ve felakete karşı kalıcılığını sürdürmüştür. Yeryüzünde çok devlet vardır ama bu devletlerin her birinde bir millet yaşadığı anlamına gelmiyor bu. Çünkü millet olmak, duygu ve düşünce üretmek, duygu ve düşünceyi bir kalıba dökmek, onu tarih içerisinde mekana dönüştürmek, kitaba dönüştürmek ve bunu sürdürmek anlamına geliyor. Pek çok savaşın arkasında gizli bir hikaye vardır. Büyük devletler ve büyük milletlerin büyük liderleri başka bir felaketle karşı karşıya kaldıklarında, herkes ilk emrin ordulara verildiğini, güvenlik güçlerine verildiğini düşünür. Fakat büyük devletlerin tarihinde hep gözden kaçan bir şey vardır. Bir büyük savaşla ya da bir büyük felaketle karşılaşıldığında verilen ilk emir milli kütüphaneyi koruyun olmuştur. Ve çoğu kez de bir kütüphanenin yer altına taşınması bir milletin kendi can varlığını, mal varlığını korumasından daha çok öneme sahip olmuştur. Çünkü Devletin yükselişi olur, düşüşü olur. Milletin evlatlarının bir kısmını kaybedebilirsiniz. Ama milli ruh ayaktaysa, milli kültür ayaktaysa o tekrar kendisini tazeler ve geleceğe doğru yürür. Dolayısıyla bu eserlerin korunması, bu eserlerin korunması sadece bizim milli varlığımız açısından değil, medeniyet coğrafyamız açısından, küresel iddiamız, bu dünyaya söyleyeceğimiz sözün devamlılığı açısından da çok önemlidir. Yıllar evvel Patani'de baskıya uğradıkları için bu Kur'an-ı Kerimleri Malezya'ya kaçıran kardeşlerimiz bunu Malay Müslümanlara teslim etmişler. Yıllarca pek yok Malay Müslüman bu Kur'an-ı Kerimleri evlerinde korumuşlar. Ve şimdi bunlar netice itibariyle tekrar Patani'ye dönüyor. İHH Vakfı yetkilileri büyük bir gayretle emek sarf ederek bu eserlerin korunması için restorasyonu için Türkiye'ye ulaşmasında çok önemli bir rol üstlendiler. Yeni doğmuş bir bebeğe gösterdiği özenin yüzlerce katını Sayın Sara Davutoğlu bu eserler için gösterdi. Ve bakanlığımızın yetkilileri sadece teknik bir iş yaptıklarını değil, işin manevi boyutunu da müdrik olarak bu meseleye sahiplendiler. Ve Türkiye Cumhuriyeti bu meselelere sahiplenmeyi kendi varoluşunun, küresel düzeydeki varoluşunun, bu yeryüzündeki varoluşunun bir zekatı olarak görmektedir. Dolayısıyla biz patan'daki kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Ellerindeki tüm eserlerin restorasyonunu yapmaya hazırız. Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmek bir devletin ve bir kültür bakanlığının en büyük şerefidir. Ayrıca bu eserleri buraya getirme imkanları yoksa kendilerine bütün el yazma eserlerinin korunacağı bir müzeyi Patani bölgesinde yapmayı vaat ediyoruz. Sayın Başbakanımız bu müzelerin yapılmasına çok büyük önem veriyor. Çok büyük bir önem veriyor. Aynı şekilde gözümüz Patani'de olduğu kadar bugünlerde sıkıntılı zamanlar geçiren Timbuktu'daki el yazması eserlerle de ilgileniyoruz. Dolayısıyla bunlarla ilgili çalışmalarımız Sadece bakanlık bakanlığın bir birimi olarak değil bir devlet politikası olarak bundan sonra da sürecektir. Tabii Kadim Süleymaniye Külliyesi hepimiz için çok önemli. Çünkü burada milletimizin ve devletimizin hafızası gizli. Buradaki eserlerin her birinin bir sayfası hepimizin idrakinde bu topraklara aidiyetimizde ve varoluşumuzda çok önemli bir yer teşkil ediyor. Dolayısıyla her sayfa bizim için fevkalade kıymetli. Bunların şimdi çok daha iyi koşullara kavuşmuş olması bizim için gurur verici bir olay. Umarız ki bizdeki eserlerin ve dünyanın başka yerlerindeki bütün bu yel yazması eserlerin daha iyi koşullara kavuşması için hepimiz birer vesile oluruz. Ben özellikle arkadaşlarımızın, hocalarımızın, üniversitelerimizin bu konuya gösterdiği ilginin gurur verici olduğunu ifade etmek istiyorum. Bundan sonrasında da bununla ilgili çabamız, gayretimiz, ta takip, takibimiz sürecek. Ee, İHH Vakfı yetkilileri bu konuya özel bir önem veriyorlar. Kendilerine bu gayretleri için bakanlığımız adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra da bize ulaştıracakları her türlü el yazması eseri beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Sayın Sane Davutoğlu bize kültürel mirasımız konusunda hassasiyetler konusunda sık sık uyarıyor. Başka eserlerle de ilgili uyarıyor. Bir kere daha kendilerine teşekkür ediyorum. Ama asıl teşekkür tabii ki bugün bu hassasiyeti göstererek buraya gelen hocalarımız başta olmak üzere siz değerli misafirlerimizindir. Geçmişten gelen, bugünümüzü anlamlandıran ve geleceğin tarihini yazacak olan bu çabanın hepimizin el birliğiyle sürmesi gerekiyor. Prens Said Halim Paşa eğer diyor tarih sürekli tekerrür eden bir şey olsaydı insanı açıklamak için sosyolojiye gerek kalmaz zooloji yeterli olurdu diyor. Biz tarihin bugünümüzü anlamlandıran ama geleceğe dair iddiamızı, geleceğe dair söyleyeceğimiz sözü inşa eden bir zemin olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'nin Sadece başkalarının söylediği sözü çevirmekle yetinmeyecek kadar büyük bir ülke olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin bu ülkenin aydınlarının, bu ülkenin kanaat önderlerinin, sivil toplum örgütlerinin dünyaya söyleyeceği çok söz vardır. Ama her sözün bir dayanağı vardır. Bir şeye dayanak olması gerekir o sözün. Hazreti Mevlana söyle, söyle, söyle ki her sözün bir söyleyeni var. Her söyleyen bir